Arkadaşlar selamlar. Koşullu olasılık ve bağımsız olaylar konusunun dördüncü testine hep beraber başlayalım. İlk soruda bir adet madeni para ve bir adet zar aynı anda atılıyor denilmiş. Paranın tura veya zarın asal gelme olasılığı nedir diye sorulmuş. Hemen bakalım. Paranın tura gelmesi veya zarın asal gelmesi. Şimdi bu olaylar arkadaşlar bir kere birbirinden bağımsız olaylar, doğru mu? A olayı örneğin paranın tura gelmesi olsun ve B olayı da attığımız zarın asal sayı gelme olasılığı olsun. O halde bizden ne soruluyor aslında? P A birleşim B soruluyor. Ki bunu da biz nasıl bulabiliriz? PA artı PB eksi PA kesişim B idi hatırlarsak, ki bu olaylar bağımsız olaylar olduğu için bu olayların ikisinin de gerçekleşmesini istiyorsak aslında bu olasılığı nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Ayrı ayrı gerçekleşme olasılıklarını çarparak tabii ki. Peki o halde hemen başlayalım. PA nedir bir kere arkadaşlar? Ne demiştik? A olayı attığımız paranın tura gelme olasılığı, dolayısıyla tura gelme olayı ve bunun olasılığı da 1 bölü 2'dir. PB nedir arkadaşlar? Evet, zar attık. Neler gelebilir? 1, 2, 3, 4, 5 veyahut da 6 gelecektir. Asal sayı gelmesini istiyorsak 2, 3 veyahut da 5 gelmesini isteriz. Dolayısıyla 3 bölü 6 yani yine 1 bölü 2 ihtimal ile bu olay gerçekleşecektir diyoruz. O halde PA birleşim B ne olarak bulunuyor? PA yani 1 bölü 2 artı PB o da 1 bölü 2 eksi PA çarpı PB. Evet. Dolayısıyla 1 eksi 1 bölü 4'ten cevabımız 3 bölü 4 olarak Edirne seçeneğinde diyoruz ve geçiyoruz ikinci soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik ikinci soruya. 2 adet zar aynı anda atılıyor. Üste gelen sayıların birbiriyle aynı veya ikisinin de asal olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Bakın birbiriyle aynı gelse de olur, ikisi de asal olsa da olur. Bir kere iki zar da atıldığı zaman arkadaşlar her bir zarın üstüne gelebilecek 6 farklı sayı olduğuna göre 6 çarpı 6'dan 36 farklı sıralı ikili oluşur. Peki istenen durumlarda neler var? Bakalım. Mesela bir kere 1'e 1 var. Evet, 2'ye 2 var. 3'e 3 var. Doğru mu? 4'e 4, 5'e 5 ve 6'ya 6. Bunlar zaten kesin olacak. Neden? Bakın birbiriyle aynı geldiğinde çünkü istenen durum sağlanmış oluyordu. Bunun dışında bir de birbiriyle aynı gelmiyorsa da bari ikisi de asal gelsin diyor.
Yani evet, birbiriyle aynı gelse de olur. Gelmiyorsa o zaman bari ikisi de asal olsun. Peki ikisi de asal olacak şekilde neler vardır arkadaşlar? Asal sayıların zar üzerinde asal sayılar neler vardır? 2, 3 ve 5 vardır. Doğru mu? Örneğin 2'ye 3 olabilir, 2'ye 5 olabilir. Daha sonra 3'e 2 olabilir, 3'e 5 olabilir. Veyahut da 5'e 2 olabilir, 5'e 3 olabilir. Yani aslında bu 3 sayıdan bakın ilki birinci bileşene, ikincisi ikinci bileşene gelecek şekilde 3 kere 2'den 6 farklı seçenek vardır. İsterseniz yazalım. 2'ye 3 dedik. Başka ne var? Mesela tersini alalım hemen. 3'e 2. Sonra 2'ye 5, tersi de olabilir tabii ki 5'e 2. Daha sonra 3'e 5 ve tersi 5'e 3. Evet, 6 tane durum da burada. Dolayısıyla totalde 12 tane istenen durum var. O halde cevabımız ne gelecek bakın 12 bölü 36 yani 1 bölü 3 gelecektir. Tabii ki bunu bu şekilde yapmak zorunda değildik. Tüm durumlardan istenmeyen durumları da çıkartabilirdik. Bu şekilde de bir çözüm üretebiliriz. Zaten her soruda hemen hemen farklı bir yolu deniyoruz. Bu soru için de bu yol bence yeterlidir diyorum ve geçiyoruz 3. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 3. soruya. 3 tane madeni para sırasıyla atılıyor denilmiş. İlk iki paranın yazı geldiği bilindiğine göre üçüncü paranın tura gelme olasılığı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar soruyu okuyunca yani şöyle bir düşünmemiz lazım. İlk iki paranın ne geldiği üçüncü parayı etkiler mi ki? Etkilemez değil mi? Yani ilk iki paranın yazı geldiği bilindiğine göre diyor ya, isterse tura gelsin, isterse birisi yazı birisi tura gelsin. Ne fark eder ki? Yani ilk iki paranın ne geldiği üçüncü parayı etkilemez değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar biz aslında burada sadece üçüncü paranın tura gelme olasılığına bakacağız. Üçüncü paranın tura gelme olasılığı da nedir? 1 bölü 2'dir. Sonuçta bunlar bağımsız olaylardır. Bağımsız olaylarda ilk iki paranın yazı geldiği bilindiğine göre diyor. Yani evet, bilindiğine göre aslında insan aklına Bayes teoremi bile geliyor. İsterseniz öyle yazarak da yapabilirsiniz ama bir anlamı yok. Sonuçta ilk iki para yazı geldi. Burası kesin diyor. Sonra üçüncü paraya bak. Üçüncü para yazı ya da tura gelecek ve tura gelme olasılığı da yazı gelme olasılığına eşit. Yani 1 bölü 2 diyeceğiz. Cevabımız Edirne seçeneği diyoruz ve geçiyoruz dördüncü soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik dördüncü soruya. Bir turist grubunda bulunanların %40'ı İngilizce, %30'u Almanca ve %10'u da her iki dili bilmektedir denilmiş. Bu gruptan seçilen bir kişi Almanca bilmediğine göre İngilizce bilme olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar neye dikkat etmemiz lazım burada? Evrensel kümeyi de çizmemiz lazım. Yani İngilizce bilenler var, Almanca bilenler var, ikisini de bilenler var.
Ve ikisini de bilmeyenler de var. Yani en azından olmadığını bize söylememiş. Emin değiliz. İkisini de bilmeyenlerin olma ihtimaline karşı ne yapmamız lazım? Evrensel kümemizi çizmemiz lazım. Evet. Şimdi verilen sayılar zaten bize söyleyecek ikisini de bilmeyenlerin var olup olmadığını. İngilizce bilenler dedik şöyle, Almanca bilenler dedik. Şimdi bakın bir kere örneğin bu grubumuzda biz mesela şurası evrensel olsun arkadaşlar. S evrensele gelin bir 100x diyelim mi? Madem yüzdelik dilimler vermiş. Yani grubumuzda 100x kişi olsun. Peki bir kere ne söylüyorum işte? %10'u her iki dili de biliyor. O halde 10x kadar kişi hem Almanca hem İngilizce biliyor. İngilizce bilen toplamda 40x kişi vardı. Çünkü bakın %40'ı demiş. 40x kişi İngilizce biliyordu. 10x'i aynı zamanda Almanca da biliyor. O halde sadece İngilizce bilen 30x kişi. Benzer mantık. Almanca bilen 30x'lik bir grup vardı. 10x kadarı aynı zamanda İngilizce de biliyor. O halde 20x kadar kişi sadece Almanca biliyor. Peki 30, 20 daha 50, 10 daha 60. Geriye kaldı 40. Nerede o 40x? Demek ki onlar ne İngilizce ne de Almanca biliyor. Peki şimdi bize ne söylüyordu? Seçilen bir kişi Almanca bilmediğine göre diyor. Almanca bilmiyor. O halde Almanca kümesini ne yaptık? Kapattık. Buradan birini seçemezsin. Geri kalanlardan birini seçtin diyor. Yani 70x'lik grubun içinden birini seçtin. Ne istiyorsun peki bunun içinden? Bu kişinin İngilizce bilme olasılığı nedir diyor. İngilizce bilen bu 30x artı 40x toplamda 70x kişinin ne kadarlık bir kısmı İngilizce biliyordu? 30x'lik kısmı. O halde istenen durum bölü tüm durum yani oranımız 3 bölü 7 olarak Bursa seçeneğinde karşımıza çıkmış oldu diyoruz ve geçiyoruz 5. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 5. soruya. İki tane zar sırayla atılıyor. Üste gelen sayılar çarpımının asal sayı olduğu biliniyor. Dikkat! Çarpımın asal sayı olması. Yani çarpmanın sonucu, iki tane sayının çarpımının sonucu nasıl asal sayı gelebilir ki? Tabii ikisi de tam sayı. O halde bu çarpılan sayılardan sanki biri mecburen 1 olmak zorunda. Öyle değil mi? İkisi de 1 dışında sayı olsa onların çarpımı artık asal sayı olmaz ki. Dolayısıyla arkadaşlar çarpılan sayılardan mutlaka birinin 1 gelmesi lazım. Diğerinin de bir asal sayı gelmesi lazım. Yani örneğin 1'e 2 ya da 1'e 3. Evet. Ya da 1'e 3 ya da 1'e 5. Ya da bunların tabii ki tam ters durumları değil mi? 2'ye 1, 3'e 1, 5'e 1. Evet. Dolayısıyla bu 6 tane durumdan biri gerçekleşmiş. Bunu biliyormuşuz. Bilindiğine göre diyor. Peki birinci zarın çift sayı gelme olasılığı. Birinci zar, birinci bileşende çift sayı bakın sadece şurada yazıyor. Doğru mu? Dolayısıyla 6 tane karşımıza gelecek durumdan sadece bir tanesini biz istiyoruz. O halde istenen durumla karşılaşma olasılığımız 1 bölü 6 olarak Ceyhan seçeneğinde dedikten sonra geçiyoruz 6. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 6. soruya. 3, 3, 5, 5, 5 rakamlarının tümü yan yana sıralanarak 5 basamaklı bir sayı yazılacaktır denilmiş. Normalde 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyel bölü 3 faktöriyel farklı şekilde sayı yazılabilir. Peki bize ne söylemiş bakalım? Yazılan bu sayının ilk ve son rakamlarının aynı olduğu bilindiğine göre. Şimdi ilk ve son rakamları aynı ama ilk ve son rakamın ikisi de 3 mü yoksa ikisi de 5 mi? Ayrı ayrı incelemek zorundayız. Neden? Çünkü bakın başa da 3 sona da 3 koyduğumda ortada sıralayacağım rakamlar neler olur? 5, 5, 5 olur. Bu 5, 5, 5 zaten hepsi aynı olduğu için, hepsi aynı rakam olduğu için kendi aralarında yer değiştirmeleri yeni sıralamalar getirmez. Dolayısıyla sadece buradan bir durum karşımıza çıkar. Bir durum. Ancak eğer ki başa da 5 sona da 5 yerleştirirsem o halde orta kısma 3, 3, 5 rakamlarını sıralamam gerekir. Ki 3, 3, 5 rakamları da kendi içinde hepsi farklı rakamlar olsaydı 3 faktöriyel şekilde sıralanırlardı. Ancak 2 tane 3 birbirinin tıpatıp aynısı olduğu için kendi aralarındaki yer değiştirmeyi ihmal ettim. Dolayısıyla buradan da 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden 3 farklı durum söz konusu geldi. Sol taraftan bir durum, sağ taraftan 3 durum. Toplamda 4 durum var. Bu 4 durumdan bazılarını istiyoruz. Bakalım neyi istiyormuşuz arkadaşlar? Ortadaki rakamın 5 olma olasılığı demiş. Şimdi ortadaki rakamın 5 olması için bakın bir kere şu birinci durum zaten kesinlikle cevap olarak karşımıza gelebilir değil mi? 3, 5, 5, 5, 3. Evet. Bir de şu sağ taraftaki 3 durumun içinde de bir tane istenen durumla karşı, yani daha doğrusu istenen durum var. Evet, bu da nedir arkadaşlar? 5'i 5'i koyduk. Üçüncü 5'i de tam ortaya koyarsak bakın bu sıralamada da yine ortadaki rakamın 5 olduğunu görebiliriz. O halde istenen durum iki farklı şekilde karşımıza çıkabilir diyoruz. Böylece istenen durumla karşılaşma olasılığımız 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 olarak Denizli seçeneğinde dedikten sonra geçiyoruz 7. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 7. soruya. Günlük hayatta kullandığımız yapay mıknatıslar daha çok demir ve çelikten yapılırlar. Mıknatısın kuzeyi gösteren ucu N ve güneyi gösteren ucu S harfleri ile gösterilmiştir denilmiş. Mıknatısın zıt kutupları birbirini çekerken aynı kutupları birbirini iterler. Güzel bir soruya benziyor. Haydi bakalım.
Evet. Yukarıdaki demir çubuğu şekildeki gibi tutan Yiğit. Bakın alt tarafta ne var arkadaşlar? Ne? Doğru mu? Burada kuzeyi gösteren ucu var. Dolayısıyla bu aşağıdaki mıknatıslardan güneyi gösteren ucu, evet, yani S yukarıda olan hangileri ise onları kendine çekecek. Diğerlerini de itecek. Peki. Evet, Yiğit aşağıda bulunan 5 mıknatıstan yalnızca ikisini çubuğa çekebilmiş. Yalnızca ikisini çubuğa çekebilmiş. Çektiği mıknatısların yan yana olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Evet, yani çektiği mıknatısların yan yana olma olasılığı çok da ekstra bir soru değil. Sanki biraz affedersiniz ama laf kalabalığı olmuş gibi. Yani bu 5 taneden 2 tanesini çekecek sonuçta. O 2 tanesinin yan yana olmasını istiyor. Peki hemen bakalım arkadaşlar şimdi. Aslında burada ne var? 2 tanesini çekmiş diyor. Yani 2 tanesi aslında üst yüzünde S var. Diğer 3 tanesinde de üst yüzünde N var diyor. Doğru mu? Evet. Şimdi bunlar normalde nasıl sıralanırlar arkadaşlar? 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilirler. Bu kadar farklı sırada olabilirler. Yalnız biz ne istiyoruz? Bu S'lerin, evet, S'lerin yan yana olmasını istiyoruz. Bu S'ler yan yanaysa bunları bir bütün gibi düşünelim. Bir ip yardımıyla bağladığımızı varsayalım. Bir bütün, ikinci, üçüncü, dördüncü. 4 kişi kendi aralarında 4 faktöriyel şekilde yer değiştirirlerdi. Hepsi farklı olsalardı. Ama buradaki 3 tane N birbirinin tıpatıp aynısı diye kendi içlerindeki sıralamayı ihmal ettik. Evet, böylece ne geldi bakın. Pay kısmında 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyelden 4 yazıyor. Paydada da 5'in ikili kombinasyonu var. 10 yazıyor. 4 bölü 10'dan cevabımız 2 bölü 5 olarak Ceyhan seçeneğindeymiş. Sözümü geri alıyorum. Aslında gayet de güzel bir soru yazmışlar arkadaşlar. Çok da laf kalabalığı yokmuş. O halde çözümü yapmadan çok da erken konuşmamak lazımmış diyoruz ve geçiyoruz 8. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 8. soruya. Bir otoparka şekildeki gibi aracını park eden 6 araç sahibinden birbirini tanıyan 2 kişinin araçlarını yan yana veya karşılıklı park etmiş olma olasılığı kaçtır diye soruluyor. Evet, şimdi bu iki kişi mesela arkadaşlar kişi 1 ve kişi 2 olsun gelin. Kişi 1 ve kişi 2 olsun. Mesela kişi 1'in aracı için kaç farklı seçenek var burada? 6 farklı seçenek var değil mi? Birisi mesela kişi 1'in aracı olsun. Mesela mavi araç kişi 1'in olsun. O halde kişi 2'nin aracı için de 5 farklı seçenek olacak. Dolayısıyla bu iki arkadaş burada 6 çarpı 5'ten 30 farklı şekilde araçlarını park etmiş olabilirler. Dolayısıyla tüm durumun 30 olduğunu gördük. Peki İstenen durum ne arkadaşlar? Bu arkadaşların, neden sildik, silmemize gerek yok. İstenen durum ise bu arkadaşların araçlarını yan yana veyahut da karşılıklı park etmiş olma ihtimalleri. Bakalım yan yana kaç tane ikili var? Şöyle birinci ikili, evet, şöyle ikinci ikili, şu üçüncü ikili, evet, şu da dördüncü ikili. Dört tane yan yana ikili durum var. Karşılıklı olmasını istiyorsak şu birinci durum, şu ikinci durum, şu da üçüncü durum. Üç tane de karşılıklı olma ihtimalleri var. O halde 4 artı 3'ten ne oldu arkadaşlar? 7 tane durum var. Tabii ki bu durumların herhangi birini seçtik. Mesela kırmızı ve beyaz olmak üzere yan yana olduğunu varsaydık. Tabii ki burada ne devreye girecek? Kırmızı araç kişi 1'in, beyaz araç kişi 2'nin mi? Yoksa kırmızı araç kişi 2'nin, beyaz araç kişi 1'in mi? Evet, dolayısıyla çarpı 2'yi de burada hesaba katmamız lazım. Neden hesaba kattık? Çünkü bakın arkadaşlar, tüm durumları hesaplarken burada 6 çarpı 5 derken ne yaptık biz? Permütasyon yaptık. Eğer ki tüm durumları permütasyon yardımıyla inceliyorsak istenen durumları da permütasyon yardımıyla incelememiz lazım. Tüm durumlarda permütasyon yap, istenen durumlarda kombinasyon yap. Oh ne ala, olur mu öyle iş? Olmaz. Dolayısıyla şunu da yapabilirdik. Mesela tüm durumları kombinasyonla hesaplardık. Derdik işte 6 tane yer var. Bu 6 taneden 2 tanesine 2 kişi park edecek. Bakın şu an hangisi nereye park ediyor onu söylemedim. Sadece 2 tanesini seçtim. O halde istenen durumlara da 7 tane yan yana veya karşılıklı olmak üzere istenen durum var. 7 tane durumdan bir tanesini istiyorum derim. Bu da yine bizi cevaba götürür. Burada paydada ve pay kısmında ikisinde de kombinasyon yaptım. İlk yaptığımız çözümde ise ikisinde de permütasyon yaptık. Her ihtimalde cevabımız 7 bölü 15 olarak Bursa seçeneğinde karşımıza çıkacaktır. Bu sorunun bize mesajı, mirası şu olmalı arkadaşlar. Olasılık hesaplarken paydada veya pay kısmında herhangi birinde hangi işlem yapıyorsak, yani birinde permütasyon yapıyorsak örneğin diğerinde de permütasyon yapmalıyız. Birinde kombinasyon yapıyorsak diğerinde de kombinasyon yapmalıyız. Karıştırmamalıyız birbirine. Tabii ki çok özel sorular karşımıza gelebilir mi diye bir soru işareti bırakıyorum. Ama bu yorumu unutmamamız lazım arkadaşlar. Şimdi bu soruyla helalleştiğimize göre geçelim 9. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 9. soruya. Aşağıda iki kitabın içeriği verilmiştir denilmiş. 11. sınıf matematik ve 12. sınıf matematik kitapları verilmiş. Bakın birisi 200 sayfa, 50 sayfa konu anlatımı, kalanı test. Yani 150 sayfa test var burada. 150 sayfa test, evet. İkinci kitabımızda ise 300 sayfanın 100 sayfası konu anlatımı, geri kalanı test demiş. Yani 200 sayfa test.
Peki ne istiyor bakalım. Eda bu kitaplardan rastgele birini alıp rastgele bir sayfasını açıyor. Dikkat. Buna göre Eda'nın karşısına konu anlatımı veya 12. sınıf test sayfası çıkma olasılığı kaçtır diyor. Çok çok güzel bir soru arkadaşlar. Eda'nın karşısına konu anlatımı veya 12. sınıf test sayfası çıkma olasılığı kaçtır? Şimdi hemen başlayalım. Önce bir konu anlatımı olma durumunu inceleyelim. Bakın mesela burada ben şunu kullanacağım. Yine veya bağlacı var. Yani aslında istenen iki durumun, değil mi? Evet, iki durumu şöyle A ve B olayları olarak bahsettiğimiz zaman aslında bize A birleşim B'nin olasılığı sorulmuş. Bunu farklı farklı şekillerde yapabiliriz. Sanıyorum test 2'nin 6. sorusunda bunu detaylı anlatmıştım. Orada da çok kullanılmıyor ama bazı sorularda gerçekten çok işimizi rahatlatıyor dediğim bir açılımı vardı bunun. Gelin bu sefer buradan çözelim. Bir değişiklik olsun. Hep aynı yollardan çözmeyelim. PA birleşim B'yi bu sefer şöyle yazıyorum ben. PA, evet, A'nın tamamını taradık, öyle düşün. Artı taramadığımız neresi kaldı? Kümeler gibi düşün, onu hatırlatmaya çalışıyorum. B'nin kendine has elemanları kaldı. Yani P, B fark A şeklinde de yazabiliriz. Doğru mu? Evet. Peki. Şimdi bu farkı ben genellikle şöyle göstermeye alışığım. Sizin müfredatınızda eksiyle gösteriliyor. Devam edelim arkadaşlar şimdi. Ne diyor bakın, yani bu ne anlatıyor aslında sana? Nasıl bir çözüm? Diyor ya Eda'nın karşısına konu anlatımı veya 12. sınıf test sayfası. Yani şöyle okuyabiliriz bunu bakın. Eda'nın karşısına konu anlatımı çıksın. Ha, çıkmıyor mu? Konu anlatımı çıkmıyor mu? Bari en azından 12. sınıf test sayfası çıksın. Yani bu cümle aslında bu şekilde okunabilir bakın. Şuradaki de bu yazımda tam olarak bu cümleye denk gelir. O halde konu anlatımı çıkarsa işler çözülüyor. Konu anlatımı çıkması ne demek arkadaşlar? Ya tabii ki şunu da unutmamamız lazım burada bakın dikkat. Rastgele birini alıp, kitaplardan rastgele birini alıp, yani kitaplara yönelme ihtimalimizi de hesaba katmamız lazım. Başlayalım o halde. 1 bölü 2'lik ihtimal ile 11. sınıf matematik kitabına yöneldim. Ve sonrasında devam ediyor işlem. Buradan da ne istiyordum ben? Konu anlatımı. Konu anlatımı kaç sayfa? 50 sayfa. Peki tamamı kaç sayfaydı? 200 sayfaydı. Yani 50 bölü 200 ihtimalle de konu anlatımına denk gelen bir sayfayı açtım. Ya da bunun yerine devam ediyorum. Bu sefer 12. sınıf matematik kitabına ulaştım. Tabii ki 1 bölü 2 ihtimal ile 12. sınıf matematik kitabına yöneldim. Ve sonrasında 300 sayfalık bu kitabın içinden konu anlatımına denk gelen 100 sayfadan herhangi birini seçmek istedim. Bu şu an neyi verdi bana bakın. Konu anlatımı olan bir sayfayı açma olasılığımı verdi. Ama veya demiş, devamı var. O halde ben ne diyorum şimdi? İkinci kısmı inceliyorum. Eğer ki konu anlatımına denk gelemiyorsan Bunun yerine o zaman bari 12. sınıf test sayfası çıksın diyor. 12. sınıf test sayfası. Peki ona da bakalım hemen arkadaşlar. 12. sınıf kitabına bir yönelelim 1 bölü 2 ihtimal ile ve sonrasında karşımıza 300 sayfalık bir kitap gelecek. Bunun 200 sayfasında test var. Dolayısıyla bu bizim istenen durumumuzu oluşturacak. Bu da nedir arkadaşlar? 12. sınıf test. Şimdi bunu daha rahat bir şekilde de çözebilirdik. Bakın bu işlemi yaparsak cevabı bulacağız. Ya da şöyle de yapabilirdik. Mesela cümleyi biraz farklı okuyalım. Dikkat. Eda'nın karşısına konu anlatımı veya 12. sınıf test sayfası çıkma olasılığı demişti. Şimdi konu anlatımı çıkarsa zaten kabul. 12. sınıf test sayfası çıkarsa da kabul. Bu ne demek arkadaşlar? Yani 12. sınıf matematik kitabına yönelirse konu anlatımı da çıksa, test sayfası da çıksa her ihtimalde kabul görecek. Çünkü konu anlatımı zaten konu anlatım kısmı kabul edildiği için istenen durumlara yazılacak. 12. sınıf test sayfası çıkma durumu da yine istenen durum olarak kabul edilmişti. O halde 12. sınıf matematik kitabına yöneldiğim takdirde zaten kesin olarak istenen bir durumla karşılaşacağım. O halde 1 bölü 2 ihtimal ile 12. sınıf matematik kitabına yönelirim ve sonrasında karşıma çıkan tüm durumlar benim için istenen durumdur. 1. Ya da bunun yerine. Eğer ki sen diğer ihtimali düşünüyorsan, yani 1 bölü 2 ihtimal ile 11. sınıf matematik kitabına ulaşıyorsan onların içinden sadece konu anlatım kısmı senin için istenen durum ifadesi, ibaresini taşıyor. O halde ne yapacağız? Çarpı konu anlatım burada 50 sayfaydı. Totalde 200 sayfalık bir kitaptı. Dolayısıyla 1 bölü 2 çarpı 50 bölü 200'lük bir ihtimalle de yine istenen duruma ulaşabiliriz. Totalde bakalım ne geliyor arkadaşlar buradan. İlk durumdan 1 bölü 2 geldi. İkinciden 50 bölü 200 1 bölü 4 yaptı. 1 bölü 2 ile çarparsak 1 bölü 8 geldi. Tabii ki arada toplama işlemi var. Evet, 8'de 4, 8'de 1 topladık. 5 bölü 8 olarak cevabımız Edirne seçeneğinde çıktı. Zaten burayı da yaparsanız bakın şu kısım aslında 1 bölü 2 paydasında yazılırsa 100 bölü 300 artı 200 bölü 300, 300 bölü 300 yani 1 bölü 2 çarpı 1 şuraya denk gelecektir. Yine diğer işlemde şu 50 arkadaşlar 30 gibi durmasın. Diğer işlem de burada karşımızda. Evet, umarım faydalı olmuştur diyoruz ve geçiyoruz 10. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 10. soruya. A, B, C, D, K, L, E, F dikdörtgenler prizmasının rastgele iki ayrıtı seçiliyor denilmiş. Kaç tane ayrıt var arkadaşlar burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ayrıt olduğunu biliyoruz. Rastgele iki ayrıt seçiliyor. Yani 12'nin ikili kombinasyonu kadar farklı seçenek var.
Peki bu ayrıtların birbirine paralel olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi birbirine paralel olma olasılığı. Çok güzel bir soru gerçekten. Bakalım arkadaşlar. Mesela burada paralel ayrıtlar hangileri? Bakın AB, evet, KL, sonra FE ve DC. Bu dört ayrıt DC. Evet, şöyle çizemedik. Bu dört ayrıt birbirine paraleldir. Dolayısıyla bu dördünden herhangi ikisini seçersek paralel iki ayrıt seçmiş oluruz. Ya da bunun yerine arkadaşlar LE, BC, AD ve KE. Bu dört ayrıt da birbirine paralel. Dolayısıyla bu dördünden herhangi ikisini seçersek de yine birbirine paralel iki ayrıt seçmiş oluruz. Ya da bunun yerine bakın dikkat. AK, BL, CE ve DF. Yine bu dikeyde bulunan 4 ayrıt da birbirine paralel. Bu dörtlüden herhangi ikisini seçersek ne olacak arkadaşlar? Paralel iki ayrıt seçmiş olacağız. Evet, dolayısıyla 4'ün ikili kombinasyonu 6 olduğunu biliyoruz. 6, 6, 6 pay kısmında 18 var. Payda da 12'nin ikilisi, yani 12 çarpı 11 bölü 2. Oradan da ne geldi? 66 geldi. 6 ile sadeleştirecek olursak 3 bölü 11 olarak cevabımız Ceyhan seçeneğinde diyoruz. Şimdi bunu tabii ki bu işlemi yapmadan da görebilirdik ama dikdörtgenler prizmasına biraz hakim olmak lazım. Yani şu yukarıda bakın ne bulduk aslında. Demek ki bu 12 ayrıttan birbirine paralel olan 3 tane dörtlü grup varmış. Bu şekilde eğer ki bu yorumu daha önceden yapmış olsaydık, bakın ikinci bir çözüm şöyle yapalım. Mesela bu sefer permütasyondan gidelim gelin. Permütasyon yapalım. Burada 12 tane ayrıt vardı. İlk ayrıtı seçmek için 12 seçenek var dedik. İkinci ayrıtı seçmek için 11 seçenek var dedik. Ama şu an permütasyon yaptım, dikkat. Şimdi istenen durumlara geldim. İstenen durumlarda ne yapacağım arkadaşlar? Paralel ayrıtlar istiyorum ya. Mesela herhangi bir ayrıtı seçtiğimizi varsayalım. İlk olarak herhangi bir ayrıtı seçtiğimizi varsayalım. 12'sinden birini seçtik. Mesela LE'yi seçtik. LE'ye paralel kaç tane ayrıt var? KF var, AD var, BC var. 3 tane var. Başka birini seçseydim, KL'yi seçseydim ona paralel olan da 3 tane ayrıt olacaktı. Başka bir ayrıtı seçseydim ona paralel olan da 3 tane ayrıt olacaktı. Yani her biri bize eşit kapı açıyordu. Dolayısıyla ilk ayrıtı KF'yi seçtikten sonra ikinci ayrıtı ona paralel olacak şekilde 3 farklı şekilde seçebiliyoruz. Böylece yine buradan da bakın 12'ler sadeleştiğinde 3 bölü 11 olarak cevabı Ceyhan seçeneğinde görebiliriz. Tabii ki bu çözümü yapabilmek için dediğim gibi neyi biliyor olmamız lazımdı? Buradaki hangi ayrıtı seçersek seçelim Onun sonrasında seçilecek ikinci ayrıtın kendisine paralel olma ihtimalinin tüm ayrıtlar için eş olduğunu görmek lazımdı. Evet, yani her ayrıtın kendisine paralel 3 tane ayrıtı, komşu ayrıtı diyeyim veya da paralel ayrıtın bu şekilde bulunduğunu bilmek lazımdı. Peki, evet, böylece bu soruyla beraber bu testimizin de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarda ve diğer konularda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.